İnsanda kan damarları dışında bulunan doku sıvısının uzun süre normal seviyenin üstünde olması ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Yani doku sıvısının artmasını soruyor. bir. Ödem olarak adlandırılır. Doğru. Kılcal kan damarlarından dışarıya fazla sıvı çıktığında dokular arasındaki sıvı artar. Buna ödem denir. iki. Kan basıncının normal seviyesinin üstünde uzun süre kalmasıyla ortaya çıkabilir. Doğru. Kan basıncı artarsa damar dışına sıvı fazla miktarda çıkar. Bu da ödem oluşumuna neden olur. üç. Lenf kanallarının tıkanmasına bağlı olarak gelişebilir. Doğru. Çünkü doku sıvısının tekrar kan dolaşımına kazandırılması lenf kanallarıyla gerçekleşir. Eğer lenf dolaşım sistemindeki kanallar tıkanırsa ödem oluşumu artar. üç. Proteinlerin fazla tüketilmesiyle gelişebilir. Yanlış. Proteinler fazla tüketilirse kanın ozmotik basıncı artar. Kanın ozmotik basıncı artarsa doku sıvısı azalır. Ödem azalır. Cevap D seçeneğidir. Kalbin sinoatrial ve atrioventriküler düğümlerinde veya kalp içerisindeki sinir tellerinde arıza aritmiye neden olur. Yani kulakçıkların ve karıncıkların kasılması ritmik olmaz. Bazı durumlarda sinir telleri kopar veya birbirine değerek kısa devreye yapabilir. Bu rahatsızlığın tedavisi için kasıktan veya koldan dolaşım sistemine aktarılan bir kateterle ince eğilip bükülen bir hortum kalbin içine girilerek anormal elektrik yollarını düşük voltajlı enerjiyle yakılarak iptal edilir. Bu işleme ablasyon denir. Aşağıdaki şemada ablasyon işlemiyle ilgili öncesi ve sonrası kalp ritminin E K G'de gösterilmiştir. Buna göre ablasyon işlemiyle ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Ablasyon öncesindeki kalp grafiği şu şekilde. Baktığımız zaman şu bölgelerde ritmik olmadığını görüyoruz. Mesafenin uzadığını gördük. Ritmik değil. Ablasyondan sonra baktığımız zaman düzenli olmuş. bir. Kalbin çalışmasının düzensizliği giderilmiş. Doğru. iki. Kalpte impuls iletimi düzensizliği giderir. Doğru. Düzelme gerçekleştiğini grafikten görebiliyoruz. üç. Kan basıncını arttırarak dolaşımı rahatlatır. Yanlış. Ablasyon işleminin amacı kan basıncını arttırmak değil, düzensizliği gidermektir. Cevap C seçeneğidir.
Aşağıdaki şemada insanda bulunan kan damarlarının yapısal özellikleri verilerle ve kodlama yöntemiyle karşılaştırılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Aort atar damarında ayrılan kolların çapı giderek azalır. Doğru. Baktığımız zaman aorttaki çap yirmi yirmi beş, atar damarlarda beş ona düşmüş. B. Toplar damarların açıldığı damarlarda damar içi çap giderek artar. Baktığımız zaman toplar damarlar beş yirmi, ana toplar damarda yirmi yirmi beşe çıkmış. Doğru. C. Kılcal damar madde geçişleri için en uygun damar çeşididir. Çünkü tek katlı yassı epitelden meydana gelmiştir. Diğer yapılar burada olmadığından dolayı madde alışverişi iyi bir şekilde gerçekleşir. D. Elastik lif hem atar damarlarda hem de toplar damarlarda bulunur. Verilenleri incelediğimiz zaman elastik lif atar damarlarda çok, burada toplar damarlarda da elastik lifin olduğunu görüyoruz. E. Toplar damardaki düz kas oranı diğer damarlardan fazladır. Baktığımız zaman düz kas oranı atar damarlarda toplar damarlara göre daha fazladır. Onun için yanlıştır. Cevap E seçeneğidir. Kanın protein ozmotik basıncı vücudun birçok bölgesindeki kılcallarda sabit değerlerde tutulur. Bu sabitliğin nedeni protein geçişinin kılcal damarlardan doku sıvısına güçlükle ve basıncı etkilemeyecek kadar az gerçekleşmiş olmasıdır. Sağlıklı bir insanda aşağıdaki yapılardan hangisinden geçen kılcallarda kanın protein ozmotik basıncı zaman zaman arttırabilir? Kalpte, akciğerde, ince bağırsakta, beyinde bu gerçekleşmez. Karaciğerde gerçekleşir. Çünkü karaciğer hücrelerinde kan proteinleri üretilir ve kana verilir. Böylece kanın protein ozmotik basıncı karaciğer kılcallarında artabilir. Cevap A seçeneğidir. Kılcal damarların özelliklerden hangilerine sahip olması doku sıvısı ve kan plazması arasında madde geçişlerinin sağlanmasına yönelik gelişmiş bir uyumdur. bir. Tek katlı yassı epitelden oluşması kılcal damarların ince olduğunu gösterir. İnce olduğu için madde alışverişi daha kolay gerçekleşir. iki. Kan akış hızı yavaşlaması. Kan akış hızının en yavaş olduğu damar kılcal damardır. Bu da madde alışverişini kolaylaştırır. üç. Toplam kesit alanının fazla olması. Bu da madde alışveriş yüzeyini genişletir. Bu da madde geçişlerinin sağlanmasına yönelik gelişmiş bir uyumdur. Cevap E seçeneğidir.
İnsanda doku sıvısının önemi ifadelerden hangileriyle açıklanır? Doku sıvısı demek kan ile hücreler arasında madde alışverişinin sağlandığı yer demektir. Burada kılcal kan damarları bulunur ve kılcal kan damarlarından hücrelere doku sıvısı aracılığıyla madde geçişi gerçekleşir. bir. Karbondioksiti toplayarak lenf ve akciğerlere göndermesi yanlış. Karbondioksit lenf damarlarıyla değil, kan damarıyla akciğerlere gönderilir. iki. Alyuvar bulundurması. Doku sıvısı içerisinde alyuvar bulunmaz. Çünkü alyuvarlar damar dışına çıkmaz. üç. Hücrelerle kan arasındaki madde alışverişini sağlaması bunu gerçekleştirir. Cevap C seçeneğidir. Hematokrit değer H C T kandaki alyuvarların yüzdesi kırmızı kan hücrelerinin hacminin dolaşımdaki kanın hacmine oranını ifade eder. Aşağıda sağlıklı üç grup insanın H C T değer aralığında tabloda gösterilmiştir. Bu tabloya göre sonuçlardan hangilerine ulaşılabilir? Yeni doğan bebeklerde H C T en düşük elli beş, en yüksek altmış sekiz, yetişkin erkeklerde kırk iki elli dört, yetişkin kadınlarda otuz sekiz kırk altı. Yani çocuklarda H C T değeri yaşlılara göre daha fazladır. bir. H C T yaşa ve cinsiyete bağlı olarak farklı değerler alabilir. Doğru. Bebeklerde fazla, yetişkinlere göre, yine erkeklerde kadınlara göre daha fazladır. iki. Yeni doğan bebeklerde oksijen gereksinimi fazladır. Yani bunlarda kırmızı kan hücreleri fazla olduğunu gösteriyor. Çünkü buradaki değer yetişkinlere göre daha fazla. Bu da oksijen ihtiyaçlarının fazla olduğu içindir. üç. Erkeklerin metabolizma hızı kadınlardan yüksektir. Kadınlarda H C T değeri düşük, erkeklerde yüksektir. Bu yüksek olması oksijen ihtiyacının fazla olduğunu gösterir. Oksijen ihtiyacı fazla ise bunlardaki metabolizma hızı da yüksektir. Cevap E seçeneğidir. İnsanda kan yüksek basınçla esnek atar damarlara pompalanır. Yüksek basınç atar damarlardaki elastik liflerin esnemesi ve düz kasların kasılıp gevşemesi sayesinde kanın kapalı sistemde optimum dolaşımını sağlar. Kan yüksek basınçla kalpten esnek olmayan damarlar sistemine pompalanmış olsaydı durumlardan hangilerinin ortaya çıkması beklenirdi? bir. Kalbin iş yükünün artması beklenirdi.
iki. Atar damarlar içinde kan basıncının normalden yüksek olması ve kalbin diastol duruma geçmesiyle bu basıncın ortadan kalkması beklenirdi. Çünkü atar damarlar içerisinde esnek olmayan lifler olmayacaktı. Böylece kan basıncı atar damarlarda çok yüksek olacaktı. Ve kalbin diastol duruma geçmesiyle, yani karıncıkların gevşemesiyle bu basınç ortadan kalkmış olacaktı. Atar damarlarda lifler var. Lifler bu basıncı devam ettiriyordu. Optimum düzeyde tutuyordu. Yani en uygun düzeyde tutuyordu. Bu düzey ortadan kalkmış olur. üç. Kalbin sistolik basıncının sürekli olarak düşmesi yanlış. Sistolik demek kalp kasının kasılması demektir. Karıncıkların kasılması demektir. Sürekli olarak artması olacaktı, düşmesi değil. Cevap C seçeneğidir. Ahmet yeni doğan fizyolojik sarılığı ile ilgili performans ödevini, rahatsızlığın aşamalarını ve sonuçlarını arkadaşlarına aşağıdaki gibi anlatıyor. Aglütinasyon sonucunda alyuvarlar parçalanır ve hemoglobin kan plazmasına dağılır. Kan plazmasına dağılan hemoglobinler böbrek kılcallarını tıkar. Hemoglobinin yıkımıyla ortaya çıkan bilirubin deride birikerek derinin sarı renk almasını sağlar. Bu anlatımdan sonra arkadaşlarının bu rahatsızlıkla ilgili yorumlarını dinliyor. Buna göre Ahmet yorumlarından hangilerini doğru olarak kabul edecektir? bir. Yeni doğan bebeklerde böbrek yetmezliği görülür. Doğru. Çünkü kan plazmasını dağılan hemoglobinler böbrek kılcallarını tıkıyorlar. Böbrek kılcalları tıkanınca böbrek yetmezliği olur. iki. Yeni doğan fizyolojik sarılığı dokulara taşınan oksijen miktarının azalmasına neden olur. Doğru. Çünkü alyuvarlar parçalanıyor. Alyuvarlar oksijen taşıyordu. Alyuvarlar parçalandığı zaman yeterli oksijen dokulara ulaşmamış olur. üç. Yeni doğan bebeklerde kanda gözlenen çökelme olayı alyuvarın parçalanmasına neden olur. Doğru. Burada aglütinasyon sonucu alyuvarlar parçalanır diyor. Cevap E seçeneğidir.